İyi ki doğdun Eylül. İyi ki doğdun Eylül. Eylül, iyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz.
İyi ki varsın. Ben de seni çok seviyorum.
Öpüyoruz.
Öpüyoruz.
Eylül, kuzum, nice yıllara, iyi ki doğmuşsun bebeğim, profesörüm, bir tanem, iyi ki doğmuşsun. Nice sağlıklı, mutlu, güzel günler olsun.
Ailenle, annenle, babanla, kardeşlerinle hep beraber nice yıllar dilerim kızım.
Başarılarla dolu. Öpüyoruz seni.
Doğum günün kutlu olsun Eylül.
İyi ki doğdun Eylül. Hadi sen de söyle.
Happy
Evet.
Happy birthday to you.
İyi ki doğdun Eylül.
İyi ki
Doğdun Eylül.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar.